Pandemi hepimize aslında evlerimizden de çalışmamız gerektiğini gösterdi. Bütün sektörler çok ciddi bir şekilde etkilendi. Özellikle ofis içerisindeki çalışanlar ofis dışında evlerinden de nasıl çalışabileceklerini öğrendi. Belki bazı sektörler bunları daha önce tecrübe etmeye başlamıştı mobil ofislerde, özellikle teknoloji şirketlerinde, ama biz medya grubunda özellikle zaten haberi sahada arayan bir noktadayız. Ekiplerimizin büyük bir çoğunluğu zaten sahada haber peşinde. E, ofiste çalışanlarımızın da büyük bir kısmını e, pandemi döneminde evlerinden çalışacakları şekilde çalıştırdık. E, artık bundan sonra da hibrit çalışma modelleriyle bütün ofislerimiz devam edecek. Pandeminin bize en büyük katkılarından bir tanesi e, özellikle bu dönemde bir takım yeni ihtiyaçların olduğu sektörel alanlar keşfettik. E, biliyorsunuz eğitim sektöründe uzaktan çalışmak çalışanların çalışması kadar çok kolay değil. Öğrencilerimiz bu dönemde çok sıkıntılar çektiler. Biz de Demirören Grup olarak eğitim sektöründe uzaktan eğitimle birlikte başlayan eğitimin dijitalleşebileceği bir takım yatırımlar yapma kararı aldık. Kolay Kampüs'te bu anlamda bizim yeni markamız, uzaktan eğitimle başlayan eğitimin her şeyini bulabileceğiniz yeni bir markamız olarak hayata geçti. Medya dünyasında pandeminin önünde de fizikselden dijitale geçen bir okur deneyimi olduğunu gözlemliyorduk. Özellikle hafta içi okurlarımız daha çok dijital kanallarda medyamıza ulaşırken hafta sonları hala fiziksel olarak elleriyle gazeteye dokunup o keyfi yaşamak isteyen okurlarımız var. Biz özellikle dijital dönüşümü pandemide bu anlamda dijital kanallarımızın daha çok kullanıldığını gözlemleyerek geçirdik. Ee, özellikle biliyorsunuz e, kullanıcılarımız bizim e, çok büyük genç kitleden de oluşuyor. Türkiye'nin seksen üç milyon nüfusunun e, yaklaşık yirmi yedi milyonu öğrenci kitlesinden oluşuyor. İlk orta, lise ve üniversite kitleyi düşünürseniz. E, bunların öğretmenleri, anneleri, babaları dediğinizde aslında Türkiye popülasyonunun çok büyük bir grubu e, aslında eğitim alan, öğrenen kitle. Biz eğitim dünyasına uzaktan eğitimle birlikte doğru bilgiyi doğru şekilde vermek amacıyla Kolay Kampüs markamızı oluşturduk. Kolay Kampüs markamızda eğitimle ilgili her tür ihtiyacı bulabilecekleri bir yeni marka yaratıyoruz. Bu bizim için pandeminin kazandırdığı güzel bir dijital dönüşüm projesi oldu. Artık öğrenciler sadece fiziksel olarak bir noktaya gidip bir eğitimi almayacaklar. İstedikleri an, istedikleri kişiyle eğitim için buluşabilecekleri bir alanları olacak yeni markamızın altında. Bizim için en büyük katkısı yeni bir iş alanı, yeni bir sektörel değişim ve dönüşüm alanı oldu Kolay Kampüs markamız.
E, pazarlama ödülleri genelde e, kişilere e, özel verilen ödüller olur. E, ama o, o bütün bir sene çalıştığınız bir e, projedir. E, gecenizi gündüzüne katarsınız, hafta sonu çalışırsınız, e, en son e, müşteriye sunarsınız ve gururla sunarsınız bunu. Ama bir yandan da beklersiniz ki bunun sonunda bir güzel bir ödül olsun istersiniz. Özellikle pazarlamada çalışan bütün ekiplerin hep hissettiği budur. E, ekibin ödüllendirilmesi bu anlamda çok büyük bir e, değer. E, herkes için emeğinin karşılığını almak, e, alın terinin e, böyle bir güzel ödülle taçlandığını görmek çok büyük bir katkı. E, bu anlamda ekiplerin de değerlendirileceği güzel bir etkinlik düzenliyor oluyoruz. E, herkesin de bu anlamda bunu destekleyeceğini düşünüyorum. E, Hammers'a katılacak ekipler özellikle bütün bir sene yoğun bir şekilde yeni projelerini ürettiler. Bunu farklı kanallardan, televizyon olsun, basılı yayınlar olsun, outdoor mecralar nispeten daha kısıtlı da olsa orada da gösterdiler ve aslında müşterileriyle buluşturdular. Ama bunun en büyük değerini gerçekten pazarlamadan anlayan, benzeri işleri farklı sektörlerde de yapan ekiplerin görmesi çok kıymetli. Gelecek nesillere bırakacakları bir değer olacak burada yaptıkları her şey. Adeta bir sanat eseriymiş gibi yaptıkları projenin ödülünü de alacaklar. Çok da güzel ödüller var. Ödülleri de masalarına, arkalarındaki panolara koydukları zaman da çok büyük keyif alacaklarını düşünüyorum. Her yapılan işin ödülle taçlanması çok kıymetli. Koca bir sene çalıştığınız işi tek başına rafa kaldırıp da ben bunu yapmıştım demek yetmiyor. Bunun yanına güzel de bir ödül almak herkes için çok keyifli olacaktır.